Selam, ben geldim. Bugün çok istediğiniz bir tarifi yapacağım. Size diyordum ya durmadan hani ne isterseniz söyleyin, hazırlarım yaparım diye. Güneş lekeleri ve aynı zamanda hani e, sonradan oluşmuş ciltteki çiller için, sonradan oluşan çiller için ve güneş lekeleri için bir tarifimiz var. E, birazcık meşakkatli ama yapacağız. Şimdi patatese ihtiyacımız var, bir tane patates. Ben hem anlatayım hem de tarifimi hazırlayayım. Şimdi bir tane patatesi soyuyoruz. Yalnız mükemmel bir maske. Yani cildinizde hiçbir şey yoksa bile bu maskeyi yapın. Çünkü bu maskeyi ben de kendime yapacağım. Çünkü çok da faydalı. Cilt tonunu da açıyor. Ben de seviyorum beyaz bir cildi. Bir tane patatesi soyuyoruz ve rendeliyoruz. Devamlı yaptığınızda sonuç alırsınız, söyleyeyim size. Her zaman söylüyorum. Bu bir süreç. Yalnız bu maskeyi hemen uygulamayacağız. Nedenini de şimdi size söyleyeceğim. Şunu rendeleyeyim. Zaten ben maskeyi bitirene kadar siz de e, eğer bu maske yapacaksanız videoyu açarsınız. Hem dinlersiniz hem de yaparsınız. Bu arada çünkü nişastası lazım bize. Bu patatesin nişastası çok önemli. Şöyle bir kaba dökelim. Evet. Benim patatesim biraz küçük ama olsun. Rendeliyoruz. Bakıyorum yeter mi yetmez mi diye ama bütün e, bu maske bütün cildin tamamına uygulanacak. Sadece güneş lekesi olan bölgeye değil. Çünkü cilde parlaklık da veriyor. Geri kalanını şurada halledebilirim.
Bir tane patatesi rendeleyin. Ben yedek bir patates daha getirmiştim. Bu kafi gelecek. Çünkü patatesim ufaktı. Genelde ben biraz daha büyük patateste yaptığım için gözüme küçük göründü. Evet, patatesimizi rendeledik sayılır. Zaten bir zoru bu patatesi rendelemek, o kadar. Ben de solak olduğum için böyle işlerde zorlanıyorum. Yalnız hiç kimse benim solak olduğumun farkına varmadı. Öteki tarif verdiğim yerlerde de kimse fark etmedi solak olduğumu. Evet. Ellerimizi de temizledik. Şimdi patatesimizi rendeledik. Bunu komple kullanacağız. Şimdi şöyle metal kullanmayacağız. Şöyle patatesi birazcık karıştırın. Bu patatesin faydasını da söyleyeyim mi size? İçinde nişasta var. Yani nişasta çok faydalı. Cilt beyazlatıyor patatesin nişastası. Şimdi bir tane patatesi rendeledikten sonra bir çay kaşığı limon. Bir çay kaşığı limonu koydum. Ardından karıştırın. Her malzemeyi koyduktan sonra karıştıracağız. Metal değdirmiyoruz, tamam mı? Yalnız çok güzel bir maskedir bu. Evet. Sıra balda. Dolu dolu bir çay kaşığı bal koyuyoruz. Önce limonu koyduk, sonra balı koyduk. Şimdi kontrollü koymaya çalışıyorum. En son pirinç unumuz var çünkü. Ama demeyin pirincin suyunu çıkartayım, pirinci lapa yapayım falan. Hayır. Pirinç ununuzu alın. Sadece maskelerde kullanın. Bakın şimdi şu su çıkmaya başladı. Evet, şimdi pirinç unumuzu da ekleyeceğiz. Zaten pirinç unu da olay beyazlatıyor cildi. Dolu dolu bir tatlı kaşığı koydum, tamam mı?
Bunu ne kadar karıştırırsanız patatesin suyu o kadar çıkacak, nişastası. Bunu bütün ciltler uygulayabilir. Bu kendi başına bile olay bir maskedir. Kendi başına bile söylüyorum size. Güneş lekeleri için esas amaç güneş lekeleri ve sonradan oluşmuş çiller için. Bakın doğuştan çiller için hani çok bir şey söyleyemiyorum ama sonradan oluşan çiller için de ve güneş lekeleri için de harika. Evet. Çok iyi karıştırmanızı istiyorum, tamam mı? Hepsi birbirine girsin. Gördünüz mü? Evet. beş dakika böyle bekleteceğiz, tamam mı? Çünkü pirinç ununun da yumuşaması lazım. Patatesin de suyunu salması gerekiyor. Evet. Şimdi malzemeleri bir daha tekrarlıyorum. Bir tane patatesi soyuyoruz ve rendeliyoruz. Üzerine bir çay kaşığı limon, dolu dolu bir çay kaşığı bal ve bir tatlı kaşığı da pirinç ununu ekliyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Şimdi cildimizi temizliyoruz, yıkıyoruz. Rica ediyorum ılık suyla yıkayın, tamam mı? Çünkü e, leke problemlerinde her zaman söylüyorum size, gözeneklerin açılması gerekiyor. Yani o cildin birazcık gevşemesi lazım ki yaptığımız maske işlesin, tamam mı? Bunu unutmayın. Her zaman lekeyle ilgili bir maske yapmadan önce cildinizi sıcak suyla yıkayın. Yani ılık dediğim daha da sıcak. Mesela e, önceki videomda leke maskesi verdim. Onda da dedim hani sıcak sıcak su. Bunda da sıcak suyla yıkayın. Zaten bunu bir yaklaşık haftada bir yapın ya da dört beş günde bir yaparsanız, hani sıkıntı büyükse dört beş gün diyorum. Şimdi kimin cildindeki ne kadar problem olduğunu tam kestiremediğim için ortalama rakamlar söylemeye çalışıyorum ki daha faydalı olsun. dört beş günde bir yapmanızı istiyorum. Cildinizi sıcak suyla yıkıyorsunuz. Sonra bunu sürüp yatmanızı istiyorum, tamam mı? Ayakta geçirmeyin bu maske sürecini. Çünkü e, dökülme ihtimali var ve bu suyu var ya, o kadar faydalı ki şu anda şunun suyu. Cildinize parlaklık verecek. Görebiliyor musunuz suyu? Parlaklık verecek, cildinizi canlandıracak. Düzenli kullandığınızda güneş lekeleriniz gidecek. dört beş günde bir uygulayabilirsiniz bunu. Tamam mı? on beş yirmi dakika bekleyecek. Yani bunu cildinizin çektiğini anlayın. Böyle Artık böyle yüzünüze yapıştığını hissedeceksiniz. Hissettirir bu maske. Düzgün sürün. Şu ön, dekolte bölgenize kadar sürebilirsiniz, tamam mı? Beyazlatıcı özelliği var. Parlaklık veriyor. Güneş lekelerini gideriyor ve sonradan oluşmuş çiller için. Tamam mı? Kuruyana kadar bekleyin. Yani çekene kadar, anlayabiliyorsunuz ne demek istediğimi. Daha sonra ılık, ondan sonra da buz gibi suyla yıkayacaksınız. Final yine her zamanki gibi buz gibi su. Tamam mı? Maskeleri kesinlikle ve kesinlikle akşamları yapmanızı istiyorum. Her ne olursa olsun gündüz maske yapıp dışarı çıkmayın. Eğer dışarı çıkmayacaksanız e, gündüz yapabilirsiniz. Ama güneşe maruz kalmayın. Çünkü cildinizde leke problemi varsa daha da artmasına sebep olur. Ciddi bir reaksiyon gösterir. Eğer bu maskede de her zaman söylediğim gibi bir reaksiyon gösterirse ılık suyla yıkayın, bir daha da kesinlikle yapmayın. Çünkü kiminin limona, kiminin bala, kiminin ne bileyim yumurtaya alerjisi olabiliyor. O yüzden zaten e, yaptıktan sonra da bu maskeyi yaptıktan sonra yüzünüzü yıkayın. Bu arada bu beklesin. E, patatesin nişastası suyunu salsın ki daha bir faydalı olsun. Maskeyi yaptıktan sonra sonuçlarınızı bana yazın. Yalnız lekelerin gitmesi için devamlı ve düzenli kullanmanız gerekiyor. Bir e, süreç bu. Lekelerin gitmesi için. Devam etmezseniz sonuç alamazsınız. Her zaman söylediğim gibi. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni videomda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız, beğen butonuna dokunup videomu beğenirseniz, yorum da yazarsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Instagram adresim küçük harflerle masal kırk altı otuz sekiz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.